Şahane bir sütlü pirinç pilavı yapacağız arkadaşlar. Harika bir pilav. 1,5 bardak süt, 1 su bardağı pirinç ve yağımız var. Tuz kullanacağız bir de. Yağımızı tenceremizde eritiyoruz arkadaşlar. Eriyen yağımızın içine yıkanmış pirinçlerimizi ilave edip kavuruyoruz. Bir miktar hemen tuzumuzu ilave edelim. Şimdi 1,5 su bardağı sütümüzü ılık bir şekilde, soğuk değil, ılık bir şekilde ilave ediyoruz. Karıştıralım iyice. Ondan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakalım arkadaşlar. Sütlü pirinç pilavımız şahane bir şekilde sunuma hazır arkadaşlar. Şöyle hemen harika bir şekilde oldu. Çok lezzetli. Bir kere denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Sütün pişerken kaynaması, köpürmesi sizi korkutmasın. Bir karıştırın, köpüğü duracak. Arada bir karıştırın. Her şey yolunda arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun.